Hayvanlar alemiyle ilgili bu harika bilgileri neden daha fazla insan konuşmuyor? Ah, bir de şunu duydunuz mu? Ahtapotların 3 kalbi var. Evet, yanlış duymadınız. Biri organlarına kan pompalamak için, diğer ikisi de solungaçları için. Süper değil mi? Bir de şu var, bir grup flamingo sürüsüne Flamboyants deniyor. Kulağa harika bir dans grubunun adı gibi geliyor, değil mi? Deniz samurlarını seviyorsanız, kalbinizi eritecek bir bilgi daha. Uyurken akıntıya kapılıp birbirlerinden ayrılmamak için el ele tutuşuyorlar. İşte gerçek arkadaşlık hedefleri. Son olarak ineklerin en yakın arkadaşları var ve ayrıldıklarında strese giriyorlar. Yani bir dahaki sefere bir çayırda takılan inekler görürseniz, orada çok sağlam bir kanka muhabbeti döndüğünü bilin. Meraklı kalın ve bu muhteşem hayvanları sevmeye devam edin. Daha fazla eğlenceli bilgi ister misiniz? Beğen butonuna basın ve abone olun.